Evet, şimdi de Beylice takımı şampiyon. 2025 şampiyonu Beylice. Evet, oyuncuları. Geldiler, madalyalarını alacaklar. Arkasından kupa ödüllerini alacaklar. Evet, bu turnuvaya büyük emek veren oyuncuları, yöneticilerini, ayrıca taraftarları kutluyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi madalyalarını alıyorlar. Cumali, Berat, Özgür, Osman ve kızı Mert, değil mi? Mert Atdağı. Türkay Berk de aldı madalyasını. Ali Atdağı. Evet, Velihan. Genç Velihan. <laughs> Neydi isim o?
Uğur hocam çok yaşa.
Hakan. Hakan, Emre. Bunun ismi neydi? Yasin ve Duran İrişik. Kırmızı kart cezalısı Duran. <laughs> Evet, Tolga ve Mehmet Ata.
Oldu hocam.
Emre, değil mi? Evet. Emre, Emerhan. Bu da Emrehan, öyle mi? Emrehan. Bu neydi? Yunus Kula, öyle mi? Ve Kaplan turnuvada gerçekten çok iyi performans gösteren oyunculardan birisi. Bakalım turnuvanın kalecisi seçilecek mi?
Yani seçmiyorlarsa.
<laughs> Hasan Canşay, Yunus, dinamik oyuncu ve kim? Bakıyorum.
Gel şöyle gel.
Neydi?
Mehmet.
Mehmet Seki. Tamam.
Bir top alalım.